Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Benim minicik yavrularım susadı. Bugün bıraktım dışarı. Bostanı da kapatmadım. Tamam anneleri, tamam, bir şey yapmayacağım size, korkmayın. Bostanı da kapatmadım. Bugün onlar nereye, ben de peşlerine dolanıyoruz. Biraz daha böyle ot yesinler, ne bileyim. Keyifleri yerine gelsin diye. Bostanda zaten ot yok. Ortalıkta böyle çok yeşillik yok. Hani şimdi şuranın yeşil olduğuna bakmayın. Bunlar da pek sevdikleri otlar değiller. Zaten bu otları yeselerdi yukarı taraf gibi böyle yeşillik kalmayacaktı burada da. Böyle içlerinden seçtikleri otlar var. Böyle ince taze otlar var. Onları yiyorlar. Hava güneş olunca ot bulduktan sonra keyifleri yerine geliyor. Böyle biraz karınlarını doyurup güneşte yatıyorlar, keyif yapıyorlar. Onları seyretmesi çok eğlenceli oluyor. Erkek kaz da bunların yanına bir geliyor, şöyle dolaşıyor, bakıyor. Analarına bakıyor. Anaları kendi eşi olmadığı için geri siyah kazı görür görmez hemen siyah kazın peşine gidiyor. Yeter ki siyah kazın sesini duysun. Uçarak gidiyor geri kümese. Bu da tam yatmadı artık. Ne zaman yatar bilmiyorum. Vakit de biraz geç oldu. Ne zamana yatar, ne zamana çıkar ben de tam bilmiyorum. Analar da suyu özledi. Birkaç gündür suya giremiyorlar. Aha öbür iki kazım da geldi. Bunları da çok yanaştırmayayım. Gel kız gel. Neyse git. Artık bu mu babalarıydı, öbür rahmetlik olan mı babalarıydı bilmiyorum. Bu asabi bir şey. Siyahın yavruları falan olsa hepimizi parçalayacak. Anaları da oncacık suda bile yıkanmaya çalışıyor. İnşallah böyle nasip olursa haftaya güzel güneşli olursa yukarıdaki göle götürmeyi düşünüyorum. Bunların hepsini gölde yıkayacağım.
Yani gazları ne kadar suyu sevdiğini görün arkadaşlar. Bazıları soruyor gaz için illa su olması gerekiyor mu? Gazlar temiz hayvanlar. Şu kadarcık suda bile yani yıkanmayı tercih ediyorlar. Bu yüzden ne kadar böyle bol su olursa gaz için o kadar iyi olur. Bunlar da benim peşimdeler hala. <clears throat> Ne minişler, ne istiyorsunuz? Şunların renkleri ne olacak? Boz mu olacak, beyaz mı olacak tam seçemiyorum. Hepsi, hepsi, hepsi. Aman annesi korkma, bir şey etmiyorum yavrularına. Hepsi benim peşimdeler. Dışarıda dolaşmak pek hoşlarına gitmedi. Bugün yem de vermedim bunlara, biraz yeşil yesin kendilerine gelsinler diye. Ne kadar yeşil yerseler o kadar faydası var arkadaşlar. İmkan buldukça bırakın dışarı yayılsınlar, dolaşsınlar. Tabi yemi de eksik etmeyin. Gelişmeler için hem yeşillik hem de yem verirseniz daha iyi olur. Bu da geçen sene çıkardığım Hint feriklerin sadece bir tanesi. Zaten bir tane kaldı Hintlerden. Tek bir ferik vardı. O da gurk olmuş ya da olmak üzere. Demin yatıyordu. Yem verirken kalktı. Tekrar geldi. Folluğa yattı. Biraz yabani. Şu altındaki yumurtalarını alayım. Onları sen bana ver. Yumurtalar da zaten ısıtmaya başlamış. Kız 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 kız, tepenin üstüne düşeceksin. <laughs> Yavaş. Bu da fol olarak koydum arkadaşlar. Boş çıkan gaz yumurtaları. Folluk olarak kullanıyorum ben. Civciv olsaydı haşlayıp civcivlere veriyordum. Ama bu sene biraz köpeğe veriyorum. Birazını da folluklara yerleştirdim. Buradan 4 tane yumurta. Bunlar da ispençlerim arkadaşlar. Gene birkaç tane daha dışarıda var.
Bunları da öbürlerinden ayrı şuraya kapatıyorum. Kız kaçma kız, geç hadi. Şurada onların yuvası. Kışı orada atlattık. Geç. Bunları da yine kapattığım yuvalarına diğer horoz tavukları ezme ihtimali olduğu için çiftleşmek istiyor onlara da bazen ezilebiliyorlar. O yüzden bunları geceleri ayrı koyuyorum. Bir tane de burada folluğum var. İki tanesi ispenç yumurtaların. Hatta şunu da bilmiyorum, bu da hangisinin yumurtası. Bir tane tepeli kunkullu var. Cüce cins. Onun da olabilir. Hem de yumurta toplama videosu oldu. Kapıyı da açayım, diğerleri de gelsinler. Zaten onlar da bekliyorlar beni. Çık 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 çık. Bu da horozum. Bunların hepsi geçen seneki çıkan ferikler arkadaşlar. Cik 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 cik. İyi maşallah, tavuklar da çağırıyor yemi. Gel. Şu kel sakallı arkadaşlar. Şu boz olan da tepeli kel. Zaten horoz da aynı cins. Ama bir ispençim daha geldi dışarıda kalan. Onu da biraz sonra içeri alayım. Gönül isterdi ki bunlardan da yavru çıkarayım. <laughs> Ama bu sene üretim yok normal tavuklardan. Sadece gaz yavruları. Onlar da bir sene emeğe boşa gitmesin diye yatırdık. Keşke yatmasaydın. Bu başladıysa zaten diğerleri de bugün yarın yatacak diye düşünüyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.